Efeler Kardeşköy Mahallesi'nde yer alan Lider Okulları'nda geleneksel bahar şenliği bu yılda çeşitli etkinliklerle kutlandı. Lider Okulları öğretmenleri, öğrencileri ve veliler iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı eğitim ve öğretim sezonunun yorgunluğunu eğlenceli bahar şenliğiyle attı. Lider Okulları kampüs alanında düzenlenen etkinlik saat on sekizde start alırken gece boyunca devam etti. Okulun giriş alanında kurulan yörük çadırı dikkat çekerken kampüs alanının her bir noktasında çeşitli aktiviteler yer aldı. Öğrenciler kurulan oyun parkurlarında gönüllerince eğlenirken dileyen öğrenciler Aydın'ın seramik ustaları ile birlikte topraktan yeni ürünler yapmanın mutluluğunu yaşadı. Diğer tarafta Ebru sanatı ile yeteneklerini ortaya koyan öğrenciler de dikkat çekti. Tam bir festival ortamı yaşatılan kampüste yöresel kıyafetlerle Ege kültürünü yansıtan aktivitelere de yer verilirken profesyonel dans gösterileri de bahçe etkinliklerini taçlandırdı. Lider Okulları Genel Müdürü Açelya Övünç etkinlik hakkında bilgiler vererek kocaman bir aile olarak kutladıkları etkinliklerin huzurunu yaşadıklarını belirtti.
iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında sahneye çıkan Lider Okulları'nda anaokulu, ilkokul ve ortaokul öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Geleneksel Lider Okulları Bahar Şenliklerimizi kurulduğumuz ilk yıldan bu yana tüm ailelerimizin katılımıyla, tüm öğrencilerimizin katılımıyla, e, Türk örf, adet ve geleneklerimizi yansıttığımız ortamlar da oluşturarak heyecan ve coşku dolu bir şekilde kutlamaktayız. Gündüz öğrencilerimiz ve ailelerimizle çeşitli etkinlik ve oyunlarla hoşça vakit geçirirken, e, her yıl kocaman bir aile olduğumuzu görmenin de huzurunu beraberinde yaşamaktayız. Akşam ise yine coşku dolu, eğlenceli bir konser ile, e, gecemizi ve festivalimizi tamamlıyoruz.
Yakılan mangallarda hazırlanan köfte ikramlarının ardından saat yirmi otuz itibariyle konser alanına geçilirken bahar şenliğine katılan öğrenci ve veliler sahne alan Necati ve Saykolar konseriyle gece boyunca gönüllerince eğlendi.
Yok ki sözüm yürek sızım, yerde kalmasın yüzüm. Alemi devran ederim, dört duvarı gökyüzü.
Yolumuz seyredelim, acı gitti, sürüdü, sürüdü açtı gözyaşını, hatırı varsa yılları. Ben çekerim, ben öderim, sen yanımda kal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nasıl gelin ayağına çakar. Doğru doğru, benim yolum bana doğru, hiç yolumdan döner miyim?